Şu bölüm çok kalabalık. Görüyorsunuz. Işık da ters. Kalabalık bir bölgeye girdik. Saat 5.30 devlet memurlarına çıkış saati alışveriş için. Ben biraz da özellikle o saati bekledim. Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, Perşembe pazarındayız. Günlerden ayın 2'si, 2 Ekim. İyiden iyiye havalar serinledi. Yalnız AFAD bir SMS gönderdi. Yarın bölgemizde çok şiddetli fırtına ile beraber şiddetli bir yağmur var. Onun için bugün pazarcılar şanslı. Yarın Ortaca pazarı var Cuma günü. Ortaca pazarında sıkıntı olabilir. 2-3 haftadır piyasadaki fiyatlar hakikaten iyi. Pazar fiyatları iyi. Yalnız biraz yeşilliklerde herhalde bu hafta biraz bir yükselme var yeşilliklerde. Sizlerle beraber şöyle bir fiyatlara girelim. Tabii ben şu anda saat 5.30 5.40 civarı. Yani memur çıkışına denk geldik. Memurların çıktığı saate denk geldik. Pazar bayağı bir silkelenmiş vaziyette. 150 lira ananas. Biber 70, etli biber. Muhtemelen acı. Salatalık 40. Çiçek tanesi 100 lira. Bamya 100 lira. Bugün bamya siparişte var. Barbunya 100 lira. O da var. Kılçıksız taze fasulye 120 lira. Tarla patlıcan 50 lira. Patlıcan biraz kıpırdamış. Şu bölüm çok kalabalık. Görüyorsunuz. Işık da ters. Kalabalık bir bölgeye girdik. Saat 5.30 devlet memurlarına çıkış saati alışveriş için. Ben biraz da özellikle o saati bekledim.
Yerli sarımsak 300. Sarımsak maşallah 300'ü gördü. Domates 20. 50 lira. Az önceki 70 lira olan burada 50 lira. Görüyorsunuz aynı biber. Pazarı gezmek lazım. Ben hep diyorum yani pazara bir gireceğim, şöyle bir gezeceğim, bir dolaşacağım. Bir bakacağım fiyatlara. Ondan sonra ikinci turda alışveriş yapacağım. 50 lira biber, dolmalık da olabilir. Tatlı kapya yayla, o da 50 lira. Domates 20 lira. Kalabalık bir yere girdik. Domates 30. Papaz erik var. 600 lira. Eriği de bulduk. Tanesi 80 lira. Lahana. Kırmızı lahana. Pırasa 50 lira. Pırasa yavaş yavaş devreye giriyor. Görüyorsunuz. Salatalık 30. Elma 50'ye düşmüş. Elmada bir düşüş var. Geçen hafta yüksekti. Üzüm 50 liraydı. Bakalım kaç lira olmuş. Üzüm hala 50. Evet, üzüm 50. Gelelim şuraya. Şu etiketleri güzel olan arkadaşlar. 25 liralık domates, 20 liralık domates. Bu domatesler etli. İçi var bayağı. 30 lira. Biraz daha büyük.
Beyefendi hoş geldiniz. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Büzgülü. Bunlar biliyorsunuz tohumdan üreme. Atı tohumu. Turp var 30 lira. Turp yalnız. Turpun neredeyse iki tanesi 1 kilo gelecek. Büyük turplar. Havuç 40 lira. Gene kalabalık bir yere giriyoruz. Bugün kent konseyi toplantısı vardı. Ben bunu değerlendireceğim. Pazar günü Dalaman gündemine, kent konseyinin gündemini bir de ben anlatacağım. Bir de ben size yorumlayacağım oradaki gündem maddelerini. Tabii gündem maddesinden çıkıp da biraz böyle bir hanımların yaptığı böyle öğleden sonraki kekle beraber yaptıkları günlere de dönüşebiliyor. Ya da bazen de erkekler arasında kahvehane muhabbetine de dönüşebiliyor iş. Tabii kent konseyine ben her zaman söyledim. Yani gazetecilerin olmaması, bizim burada bir kuruluşumuz olmadığı için aslında biz gazeteciler cemiyeti üyesiyiz. Burada bir temsilcilik olsa bizden de temsilen birisi katılabilir. Yani şehirle yatıp kalkan insanlar olarak aslında bizim orada olmamamız büyük eksiklik. Patlıcan, salatalık 30, Ama gündem maddelerini bir de ben değerlendireceğim. Biz orada konuşamıyoruz biliyorsunuz. Aslında baktığı zaman kent konseyi, yani ben bunu hafta sonu uzun uzun anlatırım da şimdi çok anlatmak istemiyorum. Biraz fiyatlara odaklanmak istiyorum. Pazardaki. Başladığımız yere geri döndük. Muz kaç liraymış? 90 lira. Üzüm 50 lira.
Kaç defa az beni geçti sonra.
Yeşillik. Yeşillik 20 lira. Ha, ıspanak. Ispanak siparişlerimiz de var. 100 TL. 100 TL. Yarım kilo alacağım ıspanak. Geliyorum. Ayırıver yenge. Şu tabelayı bir okuyalım. Yarma tatlı. Şu tabelaları güzel yazan, şiir gibi yazan arkadaşı da oraya geldik. Tatlı kalite. Ha bir de fiyatı yazsaydı. Ha 120 lira olmuş. Geçen hafta 100 liraydı, 120 olmuş. Muz 90. Şu mantarı merak ettim. Mandalina biraz mandalinaya benzemeye başlamış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. 150 lira. Mantar çok güzel, 150 lira. Çilek ne kadar? Çilek?
Çilek organik tarım.
Çilek
300 lira.
kilosu 200.
Tamamen organiktir. Antalya Alanya'nın.
Kilosu 200. Tamam. Mandalina biraz mandalinaya benzemeye başlamış. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Evet, bunlar görsel olarak şöyle kapak resmi yapılacak şeyler. Görüyorsunuz. Elma 60. Elma 80'leri gördü. 60'a geldi. Geçen hafta 80 liraydı. 50-60 bandına geldi. Bursa İnegöl sadece kalite arayana. Mandalina 50 lira. Hafif nayhoş. Nayhoş seviyorsanız mandalina 50 lira şu anda. Bu bölge önemli bir muz satıcısı. Mısır, Aydın süt mısır 5 tanesi 100 lira. 6 tanesi 100 lira. Kızartmalık sarı 20 TL patates. Burada 15'e düşüyor. Ha.
25 abi.
20, 250'ymiş burada sarımsak. Demin 300'dü. Burada 250 lira. Sarı patates 15. Sarı patatesin bir alt kategorisi. Ebat'tan kaybediyor galiba. 12.500. Hangisini? <laughs> Evet, biz tezgahların biraz boşaldığı zamana da denk geldik. Burada bu muhtemelen üzüm satılmış. Burası full üzümmüş herhalde. Değil mi? Kaçtı? 50 miydi? Ya üzüm yapma ya. Geçen ama üzüm 3 haftadır 50. Hiç değişmedi. Ama gene genel olarak üzüm 50 lira bedava. Baktığın zaman. Hayırlı işler. <laughs> Aynen. Evet, 50 lira üzüm olayı da bu. Olayı bitirmişler. Alışımız pahalı diyorlar. Aslında sormak lazımdı nereden geliyor diye. Patlıcan 50 lira. Bunlar sipariş mi? Bunlar ney böyle?
Sipariş ürünü sipariş hazırlanıyor.
Ha.
Gelip götürecek.
Allah Allah. Ya bak, interaktif satış böyle. İnteraktif satış.
Tatlı patates var ha.
Evet, tatlı patates biliyorsunuz. Biz bununla ilgili ilçe tarımın Kırcageder'de yaptığı çalışma ile ilgili olarak bunun biz haber yapmıştık, yayın yapmıştık.
Mor ve beyaz var. Turuncusu bitti.
Tatlı patates görüyorsunuz 80 liradan piyasayı açmış. Sarımsak 250 lira. Soğan 20 lira. Aynen. Mantar 150. Aşağı yukarı bir fikrimiz oldu. Şeftali sulu 100 lira. Şeftali 100 lira. Evet. Birkaç haftadır böyle. Kavun son demleri. Kavunun en güzel zamanı. Söylemiştim daha önce. Dikenli dokunma. Bir uyarı var. Mısır
Bu da armut değil mi?
inciri diyorlar.
Bu 100 lira mı?
Kaktüs. Ama bunu yani yemek biraz zor. Fakat içi çok güzel. Onun da tam zamanı. Sıcakların en sıcak olduğu zaman çıkıyor. Kavun almak lazım. Kavun hakikaten maşallah en iyi zamanı, en ağır zamanı, en tatlı zamanı kavunun. Dolmalık biber 30 TL. Ispanak burada da 100. Ispanak 100 lira. Ispanak biraz yüksekten açtı. Yeni ya. Yüksekten açtı. Kornişon turşuluk bir şey bulabilirsek. Bir de küçük kelekler var. Çok hoşuma gidiyor. Onlardan bulabilirsek ekstra alacağız. Marulla bakalım neymiş. Marul 30 liraymış. 40 liraymış. Marul 50'lerden, gündüz 50'ymiş haberi geldi. 50'lerden buraya düştü.
Çok tatlı. Tatlı mandalina. 50 TL. Demek ki bunun tatlısı da var. Çorum soğanı, mor soğan 60'lardan 35'e geriledi. Serkan Gil'in orada. Tatlı soğan 20. 4 kilo 100. Çok kaliteli bir patates. Bu tarafa gittikçe fiyat düşüyor. Burada kilo 20. Bu şekilde fiyat düşüyor.
Aktarmayı falan ben yapacağım.
Yine böyle kalabalık bir yere girdik. Yeşillikçinin önünde bir kalabalık var. Bizim yeşillikçinin.
Ne oynuyor?
Armut 100. Bugün patlıcan siparişi var. Barbunya siparişi var. Bamya var. Ispanak var. Bak ezberlemişim yani. Hanım yazdı, kağıdı elime verdi ama ezberlemişiz. Burada acır da var. Acır kaç liraymış bakalım. Acır 50 lira. Hah, kornişon 100 lira. Kornişonu bulduk. Maydanoz çok güzel. Yeşillik, evet. Biraz hava da kararmaya başladı biliyorsunuz. Mevsim biraz serinledi. Tarla patlıcanı. Sağ olun. Şimdi ben böyle çekiyorum. Çekerken de bir taraftan alacaklarımı not ediyorum. Yerlerini buluyorum. Bazen şimdi ben böyle çekiyorum bunu. Siparişler de aklımda. Sonra alışveriş yapacağım ya. Böyle bir tur attım iyi oluyor. Neyi nerede kafaya yazıyorum. Bazen de bulamıyorum ha. Bazen de adamı bulamıyorum.
150 lira değil mi abi?
Evet, balıkçılarda bir hareket yok. Sezon başlayacak yakında. Biraz balıkla canlanacağız. Evet, kısa kollu giyinmek, tişörtle akşamları biraz sıkıntılı oluyor. Motosiklet binerken sıkıntı oluyor. Hava serinledi. Şöyle biraz pazarı genişten alalım. Evet. Balıkçılar da masalar hazır. Müşterilerini bekliyor.
Bizim pekmez ve kar müşteri gittikçe azalmış. Burada biliyorsunuz adım atacak yer bulunmuyordu. Ama şimdi biraz sakinleşmiş. Görüyorsunuz. Mevsimi buradan anlayabilirsiniz.
Çok pardon. 6 tane 100, 6 tane 100.
Evet, Mısır'a devam.
Evet Ethem Bey, buyurun, hoş geldiniz.
6 tane 100.
Buyurun, 6 tanesi 100 lira, buyurun. Kampanya yaptık bu hafta, 6 tane 100 lira, buyurun. Evet, vatandaş yesin. Parayla işimiz yok, 6 tanesi 100 lira.
Sağ ol.
Buyurun.
Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, bu ses cihazını bir ayar yaptık. Sesim inşallah iyidir. Mikrofonun birisi çalışmıyormuş. Bir ayar yaptık. İnşallah iyidir. Etraftan biraz sesler de ben alsın istiyorum. Yani altyapı olarak sesler de alsın istiyorum. Pazar günü gündemimizde hakikaten kent konseyindeki gündem maddeleri olacak. Birkaç daha madde var. Bu pazar gündem maddeleri oldukça yoğun. Meclis toplantısına katılamadım ancak meclis açık bırakıldı. 1 Ekim itibariyle meclis açık bırakıldı. 16'sında tekrar toplanacak. Muhtemelen bütçe ile ilgili görüşmelerle biraz yoğunluklu geçecek. Onun da bilgisini vereyim. 16'sındakini kaçırmamaya, gitmeye gayret göstereceğim. Dalaman Pazarı'ndan ayın 2'sinden hepinize iyi alışverişler, eşinizle, dostunuzla afiyet içerisinde, huzur içerisinde yemenizi, içmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.